Merhaba arkadaşlar, kendime ben Rüzgar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl osuruk sesi çıkartılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Yani ne, gerçekten osurmayacağım, merak etmeyin. Şu sesi düşünüyorsanız hayır, bu da değil. Bu değil arkadaşlar, bakın. Hani çizgi filmlerde böyle yapar. Şimdi osuruk sesi çıkarırlar ya. Aynısını bugün size öğreteceğim. Bakın şurada böyle bir cökük oluştu. Sonra bunu böyle yapın. Sonra arkadaşlar şuradaki kol altı cöküğümüzü arkadaşlar bunu koyun böyle. Bekleyin, olmadı. Olmadı. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Çizgi filmlerde olduğunu zannetmeyin. Efekt falan da zannetmeyin. Vallahi bu gerçek. İstemi inanmıyorsunuz, siz de deneyin. İlk başta olmuyor ama sonra biraz yaptıktan sonra oluyor arkadaşlar. La, la, e, bir de bir dahaki bölümümüzde de nasıl kalem çevrilir onu öğreteceğim. Yani oğlum böyle böyle değil, böyle ıh, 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 onu böyle işte. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay de ben filmimi, ay dizimi izlemeye kaçar. Like atıp da like atıp da abone olmazsanız artık bana ne, bu benim video yirmi beş bin üç yüz seksen yedinci çekimim. Ben dizimi izlemeye kaçıyorum. Hadi bay. Like atıp ama abone olmayanın canı sağ olsun ama bir yandan da Anime yolda Herobrine çıkışı.